Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde uzun yıllardan beridir neden UFO'larla ilgili herhangi bir habere rastlanmadığı merak konusu oldu. Konuyu araştıran Luricina asıllı İsviçreli uzmanlar KKTC'nin çarpıcı UFO gerçekleriyle karşılaştı. İşte uzaylıların artık KKTC'den ayağını kesmesinin sebepleri. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretlerinde zaman makinesi kullanan uzaylılar KKTC'ye her geldiklerinde aynı siyasetçilerle karşılaştıkları için zaman makinasının bozulduğunu zannettiler. Düzgün işleyen zaman makinasının sırf bu yüzden ayarlarıyla oynayan uzaylılar KKTC yüzünden boşu boşuna dünya kadar masraf etti. Özellikle ganimet dağıtım yıllarında KKTC'ye uğrayıp belki bir şey alır mıyız diye ümit eden uzaylılara hiçbir partinin üyesi olmadıkları gerekçesiyle hiçbir zırnık verilmeyince uzaylılar olayı protesto edip ayağını kesti. Bakkalından çakkalına, esnafından turizmcisine kadar yurdum insanının uzaylı görünce hiç çekinmeyip yanına gidip "Be kardeş, siz bir şey sorayım sana ya, sizin orada şeyler isterlin ev kirası falan kaçadır ya?" gibi sorular sorması yüzünden uzaylılar artık bu muhabbetlerden bıktı, usandı. KKTC ile devletler düzeyinde ilk teması İrsen Küçük hükümeti esnasında kurmaya teşebbüs eden uzaylılar, Başbakanlık aracılığıyla hükümete merhaba dünyalı biz dostuz mesajı gönderse de İrsen Küçük hükümeti dostsun ama şimdi kurultay zamanıdır. Kaç delegen var? Delegelerin üstündeki etkin nedir? Yani öyle guru guru dost olması değil bu işler şeklinde cevap verince uzaylılar bir daha KKTC ile temas kurmadı. Uzaylıların artık KKTC'yi tercih etmemelerinin bir diğer sebebi ise KKTC'deki yüksek kandırılma riski. Kıbrıs Türk toplumunun lideri pozisyonundaki Mehmet Ali Talat'ın düzenli aralıklarla çeşitli kimselerce kandırılması bardağı taşıran son damla oldu. Uzaylılar KKTC koşullarında kendilerinin de kandırılabileceğinden ciddi anlamda çekiniyor. Özellikle birkaç uzay aracının hurdacılarda satılmak suretiyle parçalanması geçmişte bu konuda ciddi sıkıntıların ortaya çıkmasına sebep oldu. Bir toplumun en önemli atasözlerinden bir tanesinin "Gandır çocuğu da Taksim istesin" olduğu koşullarda uzaylılar da artık haliyle KKTC'ye çekine çekine geliyor.
Uzaylılarla KKTC'nin arasını açan bir diğer sebep ise yıllardır devlete hiç uzaylı istihdamının yapılmaması. Hükümete gelen partilerin sadece kendi yandaşlar arasından yaptığı istihdamlar uzaylıları bıkkınlık noktasına getirdi. Dünyanın bütün devletlerinde usulüne göre sınava girerek devletin içine adam sokabilen uzaylılar KKTC'de bir türlü bunu başaramıyor. Beyaz Saray'da bile yüzlerce uzaylının olduğu koşullarda KKTC devletinde hala daha bir tane uzaylının bulunmaması galaksiler arasında ciddi bir krize sebep oldu.